Herkeslere merhabalar. Güzel bir gün, güzel bir an, güzel bir hayat ve ömür diliyorum size. Bu videonun bana ve size katkıları nelerse alıp kabul ediyorum. Ee, geçen videomuzda Ho'oponopono'dan bahsetmiştik. Ee, kolay bir taktik olduğunu söylemiştik. Ee, ve bu taktikle hayatımızda kısırlaştırdığımız, sıkıştırdığımız bütün mevzuları dönüştürebileceğimizden bahsettik. Bugün ikinci bölüm olarak paradan bahsedeceğim bu konuda. Parayla ilgili e, bakış açılarımızı, e, ön yargılarımızı değiştirmek ve bilincimizin altında yerleşmiş olan durumları dönüştürmek adına kullanabileceğimiz kolay, basit bir taktik bu. Yıllar evvel bir hava durumu spikerini hatırlıyorum ben. Şöyle söylüyordu, diyordu ki havalar nasıl olursa olsun sizin havanız yerinde olsun. Ee, ben de şimdi onu kullanmak istiyorum. Şu anda tam konuyla alakalı bir durumda çünkü. Neden onu söyledim? Ee, çünkü para, konu para olduğunda herkeste bir ön yargı hemen açığa çıkıyor. İşte ekonomi kötü, e, gelir az, gider çok e, gibi bir sürü bilinçaltı bakış açılarımız var. Öncelikle bu bütün bilinçaltı bakış açılarımızı ve başkalarından aslında satın aldığımız toplumsal bakış açılarımızın hepsini yıkıp yaratımını godzilyon kez iptal ediyorum. Onay var mı? Öncelikle buna bir onay verin. Evet deyin. Ondan sonrasıyla ilgili ben size birkaç örnek vereceğim. Parayla ilgili nasıl değişim dönüşüm enerjisini kendi hayatınızda aktifleştirmeniz için örnekler vereceğim. Sonrasında da siz bunu arttıracaksınız. Çünkü sizin yaşamınızın içinde, sizin bakış açınızın içinde, sizin kitlediğiniz aslında size ait olmayan bütün bakış açılarını dönüştürdüğünüzde frekansınız değişecek. Yani havalar nasıl olursa olsun sizin havanız yerinde olacak. Ee, şimdi onunla ilgili basit, çok kolay. Daha önceki videodan da eğer ki izlediyseniz bunu bütün her hayatımızın her alanındaki konularda kullanabilir, dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle derin nefes alıyoruz ve o nefesi verdikten sonra başlıyoruz. Konumuz para diyoruz zihnimizde. Parayla ilgili bizim aklımıza gelen olumsuz cümleleri olumluya dönüştürüyoruz. Şöyle yapıyoruz. Mesela benim aklıma şu anda ilk ne geliyor? Para adamı bozar. Düşüncesini seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affetle dönüştürmeyi seçiyorum. Ona niyet ediyorum diyorsunuz.
Bu cümleyi bitiriyorsunuz. Devamında ikinci cümle, aklıma parayla ilgili şu anda ne geliyor? Para pistir. Para pistir. Ee, bakış açısını seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affetle dönüşmesine niyet ediyorum diyorsunuz. Sonra para geldiği gibi gider. Bakınız böyle hızlı hızlı bana gelenleri aktarıyorum size. Para geldiği gibi gider. Ee, bakış açısını ee, seni seviyorum, teşekkür ederim, özür dilerim, beni affetle dönüştürmeyi niyet ediyorum diyorsunuz. Sonra devam ediyorsunuz. Parayla ilgili atasözü olabilir, genetik aktarım olabilir, komşunuzun, eşinizin, dostunuzun, annenizin, babanızın size söylediği bütün olumsuz ve negatif düşünceleri bu şekilde bilinçaltınıza doğru şekilde yanlışı alıp doğru şekilde yönlendirmeyi seçiyorsunuz aslında. Zihninizde onu yaptığınızda o enerji alanınıza dönüşecek bir süre sonra ve bir süre sonra da hayatınızla ilgili farkındalıkları fark edeceksiniz. Bunun size ve bana katkıları nelerdir? Hepimiz için en iyi, en yüce hayrımıza olsun, şifa olsun, katkı olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.